Bundan sonra bu evde diyetten ve diyetisyenden bahsedilmeyecek. Bahsedenler kasabalının önüne atılıp linçlenecek.
O çocuğu bu psikopatların elinden kurtarmamız şart.
Sen bayağı ciddisin. Bize el alemin olduğunu kaçırtacaksın la.
Baba, baba ne yapıyorsun Allah aşkına baba?
Sen ayıcıklı pijama mı giyiyorsun?
He ya, Elif almış. Ötekiler kirlenince bunları geçirdim üstüme.
Yakışmış ama. Ayrı bir hava katmışsın abi.
Burası tarihin sessiz ama çok şey anlatan bir köşesi. Pesinius Antik Şehri.
Ben çok susadım. Sen susadın mı?
Ay vallahi ben de susadım Ali.
Sen otur burada Selma anne. Ben alıp gelirim. Anneanne! Selma annemi gördün mü?
Selma! Ali!
Gönül Dağı bugün TRT 1'de.